Muhammed şu an fotoğraf da çekildi. Buradaki görevliler de Muhammed Salah şeklinde <laughs> sesleniyorlar. Son dönemde ligimize gelen Mısırlı oyunculara baktığımızda Trezeguet gibi, El Saka gibi, Ahmet Aslan gibi son dönemde hatırladığımız isimleri görüyoruz. Ve işte onlardan biri de onlardan biri de Mustafa Muhammed. Fatih Terim'in geçtiğimiz günlerdeki açıklamasında onu uzun zamandır takip ediyoruz. Birçok organizasyonda onu takip ettik dedi. Transfer dönemi de aslında biraz farklı geçti çünkü zor geçti diyelim aslında, farklı demektense zor geçti. Galatasaray, Saint Etienne ve Zamalek üçgeninde geçen bir transfer dönemiydi. Ama Galatasaray bu transferde mutlu sona ulaştı. Tabii havalimanındaki görevli arkadaşlar da şu anda Mustafa Muhammed'le fotoğraf çekiliyor. Bir Mısır uçağından inen bir yolcu şu anda kendisiyle fotoğraf çekildi. Tabii ülkenin son dönemde yetiştirdiği en büyük yıldız diyebiliriz Muhammed Salah'tan sonra. İbrahim, dikkat edersen yavaş yavaş, çünkü kameraman arkadaşımız İbrahim de geri geri bu çekimi yürüyerek yapmak durumunda. En güzel görüntüyü sizlere aktarmak için sevgili İbrahim'le birlikte buradayız. Mustafa Muhammed'in Türkiye'deki ilk görüntüleri şu anda T R T Spor ekranlarında. Kariyerinde Zamalek'le en büyük çıkışı yakaladı zaten Mustafa Muhammed. Mısır milli takımında da forma giydi. Galatasaray'ın artık Gedson Fernandes'den önceki son transferiydi. Son olarak artık Gedson Fernandes'in gelmesini bekliyoruz Sarı Kırmızılar'da ve transferin de bu şekilde kapanacağını ifade edebiliriz aslında. Mısır Premier Ligi'nde bu sezon dört maçta iki golü var. Mısır milli takımında da forma giydi Mustafa Muhammed. Dediğim gibi en büyük çıkışı Zamalek'le yaşadı ve şu anda gece geç saatlerde, saatlerimiz sıfır bir elli dokuzu gösteriyor ve